Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Scary Elevator 2'den da devam ediyoruz. Bunu siz beğenmişsiniz. Hala. O yüzden sizin için yapacağım. Adam bana pizza vardı başlamadan videoya. Hala bugün sizlerle birlikte pizzayı yedim bu sefer de. Hala adam bana sayesinde pizza vardı. Başlıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Orada pizza alabilir misiniz? Hala bunun değişikliğiyle başla. Ne derdi basamadım arkadaşlar. Böyle değişik değişik çılgınlıkla bu sefer. Oh! Oh! Bu ne? Bu adamın ağlar öldü. Doğayım falan diyor. Sen Peppa Pig misin nedir? Ağla bu adam Peppa Pig çıktı. Çılgın oyun delikanlı oldu herhalde. Allah Allah bile fırlatıyor. Allah deli misin sen? Abi yapma. Adam yapmasana na. Zorluğunu Peppa Pig diyelim. Peppa Pig yapmasana na. Peppa Pig'e benziyor yani. Doğru. Doğru. Abi tutmadın mı Peppa Pig? O nerede delikanlı? Sen miydin? Aa bu adam Pro'ya benziyor. Beni yıkacak herhalde arkadaşlar. Çok kötü arkadaşlar. Burada palyaço yaptı kesin. Palyaço. Bak. Palyaço. Hadi ben arada bire gitmek istiyorum. Bire. Aa basamadım ama. Hadi. Gidemedim. Ne? Televizyonum falan var. Ana. Ana. Ne dedi? Ha, ne oluyor? Aa o ne? Oha. Anam ağlar ben çıkmaya başladım. Ağlar. Allah. %90'ı başaracağım. Abi adam çok hızlı. Ve düşüyor musun sen nedir? Anam ben nereden başladım ha? Aa bir şey dönemiyorum. Burada kaldık biz. Video olmadı. Tam da olmuş. Ay ben nereye gittim? <laughs> Arkadaşlar. Heyecan yapıyorum. Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tamam anam. Allah. Bacaklarım ayağım gitti. Hadi bu sefer ben en son kata basmak istiyorum. Dedim. Hadi gidilmiyor. A, B, C falan çıkmadım arada. Hiçbir şey olmuyor. Abi adam. Evet sen yani çift diyorum. O adam kimse. Tır mı nedir?
Yani. Anam yine aynı şey ayarlı. Ama onlardan yeri. Impostor yeri. Aynı şey. Sağ impostorlardan kimler düşünüyor? Impostorlar. Ağlar. Ben de siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın impostorlardan. Kırmızı mı diyorsun? Ben de kırmızı diyeceğim. Adamımız şey diyor. Ağlar. Yorumlar kısmına istiyoruz orada. Bunlar çıkalım. Oh, mavi çıktı. Oh, oh, oh. Ağlar mavi çıktı. Ağlar. Impostor buraya bile çıktı. Abi impostor. Abi. Ağlar tut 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 tut. Aa, adam dedi. Tamam ha. Tamam ben şey bir. Abi. Oha, buraya mı bile çıkabiliyor? Çüş. Arada burayı bile dildi adam. Ama gittim. Oyun. Ya ben daha denemeden öldüm. Palyaço. Sen senin yüzünden oldu. Senin kesin palyaço. %90'ı yani. Ay sen. O şemsiye. Aa buraya tut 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 tut. A, B, C, A seçtim olmuyor. Aynı şey. Yeni bir tane tır çıkacak herhalde. O havluyla dilecek. Tamam ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Dedim. Böyle sesler geliyor. Korkutuyor, beni ürkütüyor yani. O az önce tır değil herhalde. Bak orada sana söylüyorum, sana söylüyorum. Sana oradan yazın. Bana değil. Allah! Sana yaklaşma. Açılıyor. Ben şurada bekliyorum. Allah! Cadı aynısı. Bu evde bile. Ha! Sizi orada kaldı. Abi değil onu. Oo dedin. <laughs> Siz sinirlendi. Ben oynayınca bunlar hep söylüyordu ha. Allah saçım. Şimdi o tamam. Gittim yere. 10 dakika. Tamam burada B, C, D, A seçelim. Şöyle tutayım. D çarpılıyor. Çöp. A, B, C, D, D. Soba hep buraya bak. Zor yazıyordu. Şu tekrar zor gelmedi. Ben biraz en kötü şeyler çıkabilir. Pizzayı arıyor. Bir tek bana pizza geliyor.
Bizim Butler. Aa, Sonic. Sonic. Sonic'in yeri. Allah Sonic'e daldık. Sonic bizi öldürmez. İnşallah. Sonic bizi öldürmez zaten. Allah Sonic. Ne oluyor? Aa, Sonic hapishaneye yapmışlar. Aa, ne oluyor? Anneciğim bir şey oluyor. Tamam çık çık. Bir plan yapılar bilmem ne orada atmasın. Ya dumanla çıkıyor. Kalmasın ha. Sonic. Çıktı öyle demeseydim. Aa. Anam böyle. Ana ne oluyor? Aa, üstüne çıkın. Mask değil mi? <laughs> Böyle şeyler gözleri falan böyle ateş matek oldu nedir? Çocuklar. Burada bir tane daha da pizza istiyorum. Aldım. Abi! Sonic'in sesi buraya kadar geliyor. Çekin çekin. Anam. Anneciğim. Diyecektim tam kapandı. ABD AS. O Sonic bir şey yapmazdı ama. Sesi bana öyle demeseydi. Sesim benim şubanından oldu. Sonic yanında böyle öldüren Sonic oldu herhalde. Bilmiyorum, evet dedim ne diyor. Öldüren Sonic. Değil. Allah. Allah bu ne? Labirenteyiz. Sesi duydunuz mu? Tamam ben onları takip ediyorum. Bu tür pembe mi bundan mı tıklıyor? Her şey pembe bu. Anam. Ama bu ses beni korkutuyor. Ama bu şey beni korkutuyor. Korkmaya başladım. Anam yalnız kaldım. Aa diyorum tamam. Şöyle bir şey işte plan tam böyle planlı yapıyorum. Oo, anne öyle. Ama korkutuyor beni ha. Açalım. Az. Oo. Oğuz burada. Az. Bıraksana lan. Değil tamam. Değil. Değil. Hep öyle demeseydin. Anacığım. O ağır öyle mi? Burası zor ha. Tamam. Hiçbir şey değil. Tamam. Adam bakmıyorum. <laughs> Şimdi tuttu. Çıkın çıkın. Rebutuar. Yine. Bir. Bu ne ya? Ağlar. Dans ediyorum. Dans ediyorum. O iteklemesin bize. Kim iteklemesin? Tamam. Buraya hepsini tutalım arada. Hiçbir Olmadı hiç. Allah çekilin. O canavar öyle ne? Kim üstümüze çıktılar? Ne oluyor? Kaçın, ben biliyorum, kaçın. Abi çekilsene de. Abi çekilsene de, çıktı o da. Gitti adam. Anladım. Buraya gidelim, buraya. Allah sen. O canavar ne öyle? O kemikli mi canavar nedir? Korkmaya başladım ama kemikten. Dur. Allah yanlış yaptım. Buraya bile gidebiliyor. Tamam, ben biliyorum saçım. Biliyordum. Hadi bitsin, burada bitmiyor hiç. Buraya sonsuza kadar kalacak. Kemikli. Kemikli adam. Bakmak istemiyorum kemikli. Ama batlıyorsun tabii, ama batlıyorsun. O da ağaç sesinden korktum biraz. Palyaço. Ne yapıyorsun? Palyaço. Hadi çıtlat çıtlat. Buraya basayım hemen. Olmuyor olmuyor. Normalde asansör daha değil. Böyle okluğa basayım. Ha, okluğa bastım. Gidiyorum. Çetin çetin.
Fumo con falopa y si quieren lo que tengo yo conozco al de la nota.
Tamam gelin. Abi orada gelin desenize. Adam korkmuyor. Ama bu ses beni korkuyor. Ama bu ses beni korkuyor.
Quiero tener 15 de nuevo. Quiero revivir a mi perro. No quiero.
Ne oluyor? Ne var? Ne oluyor? Tamam, ben proyum, gideceğim. Nurlar bilemem, nurlar bilemem. Arkamızda. Ah. Buraya itme. Allah Allah. Oo! Bela soktu beni. Ağır bile bela sokuyor arada. O ağır. Sesi çok. Uuu. Tam bitsin bitsin. Oh, bitti. Abi kitleme. Abi kitleme. Gel gel. Oğlum. Palyaço çekmişsin yüzünden. Sana pizza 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 mizza atmıyorum. Tamam mı? Palyaço pizza mizza. Bitti zaten. O zaman dedim. Ne ya bu adam çocuk. Tamam, sana demeyeceğim. Allah itekleme. İtekleme. Demem. İtekleme Hey selamlar. Ha ben deli değilim. Bilmem deliyim. Bak adam. Sen de adam gitti. Deli. Hey seni yalnız bırak. Hadi bay bay. Yalnız bırak. Aa başladı bile.
This audio is made by Big Bando.
Abi. Adam Allah! Tamam ben de piyano kazanayım. Tamam ben de seni çizdim. Tamam ben de canavarım. Ben de piyanocuyum. Gitti ben de.
Lucho con demonios que parecen los de Lovecraft.
Allah! Oo! Bende dans var mı?
Quiero tener 15 de nuevo.
Dans yok. Hayır.
Quiero revivir a mi perro.
Dans.
No.
Allah. Abi yapma. Abi. Oo. Abi bir tane de. Aa, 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 aa. Tamam. Bir, hayır ilk ben. Ana beni tutur. Abi tutur. Ya. Yaptılar. Yine uzaylı geldi. Uzaylı bu sefer sen pro tutamayacaksın. Uzaylı kaç. Uzaylı gibi. Alnında uzaylı var. Sana diyecek mi pro oradan değil. Bekler. Olabilir fırlatıyor. Dedim de Allah! Buraya geliyor. Hadi baba gelemedin ha. Aa dedim. Adam git git. Adam gitmiyor. Hoppa. Anam. Allah! Oğlum buraya bile girdiler. Buraya girdiler. Burası kesin değil orada yani. Hadi gidelim. Anam. Bulay tanılan. Uzaylı. Son değil. Aa ben dans ediyorum. Ben artık dans ediyorum. Dans ediyorum. Çok iyi ya. Dans etme. Dans etme çok iyi. Dans etme. Dans ediyorum. Tamam başladı. Allah, o burası değil. Abi yeni Sonic çıktı. O adam. Abi bunlar deli mi? Aynı Sonic çıktı arada bildim. O Sonic. Tamam o Sonic bir öldü lan Sonic öldü. Tamam üstüne çıktım. O Sonic bayılmış ama hala bir yandan çıktı. Abi siyah siyah bir şeyler oluyor. Abi çekleme. Abi çekme.
Bak seni çarpla bak bak bak. İşte öyle demeseydim. Bak dövdüm çarptı. Ay çatın çatın. Çatın. Abi itekleme. Zıpladım artık. Zıplama şimdi. Allah. Abi Sonic çok hızlı. Tüh! Buraya kadar dönüyor. Oha. Hadi hadi hadi. Oha buraya kadar geldi adam. Sen Sonic teyze. Sonic mi? Köpek mi geçiyor şimdi? Allah. Allah abi. Allah. Tavan çıktı. O Sonic hep dedi abi. 4 yani. 4 yani değil mi? Şu anda yani bir tane short oldu yani değil mi? Yoksa bitireceğim. Son bir şey daha da bakacağım. Son bitireceğim. Ne? Beyaz. Hı? Aa böyle bahçe yapın işte ya. Bu bahçe çok iyi. Anladım. Saymıyor. Abi saymıyor ya. Şuradan bilinmiyor. Çok devim. Şurada top alayım. Hiç olmuyor. Aa dizebilir. Aa burası eski. Şuradan şunu alabiliyor muyum? Aa şunlar topla alabiliyorum. Burada nasıl topu nedir? Tamam hala ben canavarların elinde dinle. Oha, oha dilinmiyor. Alam. Hı. Çıllam artık. Vallahi. Anam ne oluyor? Oo! Abi adamdan Peppa Pig deniyor. Anam. Abi yapma sen. Ey sen Peppa Pig. Oğlum oğlum. Abi ne? Sizi. Abi. Allah Peppa Pig. Ey Allah. Ağla ben dayanamayacağım. Ağla hasedi aldım nedir? Ağla bitiyorum. Like 15.000, abone de 15.000. Short'ta dönmek üzere. Hoşça kal. Bye bye.